Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden, her geçen gün sevilen, izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen oyuncuları Halil ve Sıla'nın sizlere özel yepyeni videolarını her geçen gün yeniden sunmaktayım arkadaşlar. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.